Arkadaşlar şimdi biz hani Antalya'ya gelmiştik ya, otelde kalıyorduk ya. Deli Mine de Antalya'da olduğu için şimdi Deli Mine'nin yanına gidiyoruz.
Deli Mine'nin evine gidiyoruz arkadaşlar. Umarım evde buluruz.
Ona şöyle bir hediye de yaptım.
Elif Sinem ona küçük bir mektup yazdı.
600 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Evet, gördüğünüz gibi Google Asistan bize yardımcı oluyor onu bulmak için.
Konum. Biz mahallesini, annem bir kez mahallesini bildiği için araştırmış, o kadar çok araştırmış ki benim için.
Haritayı açtım buradan. Evet ama söylemeyeceğiz. Evet, araştırdım, nerede oturduğunu buldum değil mi Elif?
O yüzden de <clears throat>
Anneciğim ne yapayım, gece sayıklıyordun. Sayıklayınca dedim ki benim dedim şu an tek hedefim Elif Sinem'i Deli Mine ile buluşturmak olsun dedim. Ta o an o dakika araştırmaya başladım. Sonra aradan aylar aylar geçti arkadaşlar. Elif Sinem arkana yaslan anneciğim. Sonra ne oldu biliyor musun Elif Sinem? Ben Antalya'da ev arıyordum.
Antalya.
Sonra ev ararken kiralık villalara bakıyordum. Kiralık villalara bakarken arkadaşlar bir baktım Deli Mine'nin komşusu.
Deli Mine'nin yarısı.
Komşusu yan villası kiralık. Tamam. Dedik ki gidelim bakalım, belki orayı tutarız dedik.
Ama
Maalesef bizden önce davranmışlar.
evet.
Yabancıya vermişler.
Yabancılara veriyorlarmış zaten. Biz onu bilmiyormuşuz. Buraya geldiğimizde de Deli Mine'yi. Onu annem konumunu bildiği için.
<laughs> Evet, o ilanın konumunun ekran resmini aldım. Sonra Deli Mine'nin kendi kanalındaki videosu var. Villamı takipçime bir günlüğüne verdim diye.
Onun
600 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Elif Sinem heyecanlı mısın?
anne bak hediye bile hazırlandım, heyecanlı olmaz mıyım ya?
Çok heyecanlı Elif Sinem. Şimdi bizim en büyük hayalimiz onunla bir video çekmek. Umarım kabul eder. Elif arkana yaslan anneciğim.
Zaten arkadaşlar ben onun videolarını izlediğim için YouTube kanalları olan mesela ben takipçimle evimi değiştiriyorum. Öyle videolar çekiyor.
Sürekli takipçilerle çekiyor değil mi?
Evet, o yüzden benimle çekebilir.
Kızım sen hem takipçisisin.
Hem de YouTuber'ım.
<laughs> Ay ne güzel olur değil mi? Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar.
Hem benim kanalıma çekebiliriz hem de onun kanalına da çekebiliriz.
Evet şimdi bakıyoruz.
Onun kanalına çekersek ben o videoyu 1000 kez izlerim.
Hii, İnanmıyorum. Elif Sinem seninle video çekmeyi kabul ederse biz onu da deriz. Biz deriz bayrama kadar buradayız deriz. Bir de senin kanalına çek deriz, belki kabul eder.
Resimle çekindireceğim abim.
Şey desin, bir takipçi misafir geldi diye bir video çeksin, seni çeksin şey.
Olur. Hem de abimin arkadaşı da burada oturduğu için yarın da onların arkadaşlarına gideceğiz.
Tamam iyi, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kaç kilometremiz var? 32 kilometremiz var. Yola çıktık şimdi.
Dua edelim inşallah evdedir. Dua edelim inşallah video çekmeyi kabul.
Siz de dua edin şu an.
Ama bence kabul eder gibi mi gel?
Siz de dua edin şu an.
Evet arkadaşlar, siz de dua edin. Bugünlük şansımızı deneyeceğiz. Biz daha buradayız. Bugün olmadı yarın, yarın olmadı bir gün. En azından oradaki güvenlik sitesinde şeyi sorarız. Güvenlik bölümündeki arkadaşa sorarız. Deriz ki ya ne zaman gelecek, ne zaman evde öğreniriz. O zaman o saatte yine gideriz Elif, ne dersin?
İnşallah evdedir.
İnşallah. Ama Instagram storiesinde Afrika'ya gitmiş. İnşallah eve gelmiştir.
Ama 3 gün önce atmış. 3 gün önce 2 gün falan durur oradan sonra gelebilir buraya. O 15 gün kalacak değil ya.
<laughs> Hiç belli olmaz anneciğim ya. O konuda bak endişeliyim. Şu an benim tek duam videoyu çekmesini kabul etmesi değil. Ben çekeceğine inanıyorum. Seni kırmaz da. Evde olması.
Ben de.
Abisine de yazdık bu arada arkadaşlar. Şeye neydi? Yasir.
Ama mesaj vermiyor.
Yasir Bey'e de yazdık.
Mesaj vermiyorlar.
Instagram kutuları istek kutular çok dolu olduğu için bizim mesajımızı görmüyorlar.
Ana hayır. 31 dakika 55
500 metre sonra çatalın solundan devam edin.
Bak 31 dakika 31 kilometre.
31 kilometre çok az.
Elif Sinem, babamızın duygularını alalım.
İnşallah görürüz, video çekeriz. Ne bileyim işte ya, tanışmış oluruz.
Sen istemiyor musun? Biz çok heyecanlıyız değil mi Elif?
İstiyorum.
İstemiyorsan.
<laughs> İstemez olur mu?
Çatalın solundan devam edin.
İstemese götürür mü anneciğim baba? Babamız uykudan uyandı, birazcık sakin.
Ben de abimle ikimiz uykudan uyandık.
<laughs> Egemen, sen ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Sence bizimle video çeker mi? Değil mi? Çeker değil mi? Biz inanıyoruz ya.
600 metre sonra sağa dönün.
Ama babamız biraz şey yapıyor ya. Tereddütlü, bence çekmez diyor.
Çekmez çekmez belki.
Yok yok ya, o kadar da şey değil. Kendini beğenmiş değil, değil mi? Alçak gönüllü.
Şöyle de ben kendimi vermiştim.
Elif Sinem hemen gider gitmez atla anneciğim, sarıl böyle bacağına. De ki ben sensiz, seninle video fotoğraf çekmeden bir yere gitmem de. Evet arkadaşlar, devam et.
Anne ama öyle şöyle sarılırım bak. İlk önce bu hediyesini veririm sonra sarılırım.
Tamam hadi bakalım.
Çünkü bu hediye.
Evine yaklaşınca devam edeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an kaç kilometremiz kalmış?
1.8.
1.8 kilometremiz kalmış.
Yok, burası soru değil.
Ama çok az. 2 dakika kalmış.
Elif Sinem, ben villaları gördüm.
Ne?
Gördüm gördüm gördüm.
Görmüyor.
Karşıda gördüm.
Görmüyor.
Gördüm gördüm.
Görmüyor.
Bak karşıda ışıklar yanıyor bak.
Ha, döneceğiz.
Şimdi şuradan döneceğiz. Hadi bakalım anneciğim. Orada devam edelim, ne dersin?
Nereden dönüyoruz?
Sakin ol. İnşallah evdedir.
Şuradan mı dönüyoruz?
Geldi.
<laughs> Geldik geldik. Evet arkadaşlar, işte sitenin kapısına geldik. Villa sitelerinin kapısına geldik. İşte şu villalar. Deli Mine'nin villası şunlar. Ama hangisinde oturuyor bilmiyoruz. Bak şuranın ışığı yanıyor ya. Birine sorsak mı acaba? Çünkü güvenlik yerinde değil. Güvenlik yerinde olmadı. Üşüyor musun?
Yok, heyecandan mı böyle yapıyorsun? <laughs> Ben de çok mutluyum anneciğim ya sonunda. İnşallah buradadır annem ya. Burada değilse bile inşallah biz buradayken gelir. Hadi bakalım. Neredesin deli Mine? Duy sesimizi. <laughs> Annem, anneciğim. Yalnız burası var ya arkadaşlar.
İnşallah şu lamba, İnşallah şu lamba açık olandır.
İnşallah. Burası mis gibi akasya kokuyor yalnız var ya, şu karşı taraftaki ağaçlardan geliyor galiba kokular. Burası şahane, çok elit bir yer. Çok beğendik. Hatta buradan biz bir tane kiralık villa bulduk. Görüştük. Hani tutmayı istedik. Yalana gerek yok. Tutmayı çok çok istedik.
Ay.
Biz Antalya'ya gelmeden gelip görüşecektik, tutacaktık. Ama ne oldu Elif Sinem? Biz gelmeden 3-4 gün önce tutulmuştu maalesef. Satlık var Murat, satlık var bak. Görüyor musun?
Nerede diye böyle bir adam var orada?
Satlık varmış. Satlık mı alsak annem, ne dersin?
Ulan atmış gitmişler.
Hadi gel şöyle gidelim bakalım, gel.
Şöyle binin şu tarafa gidin.
O tarafa mı gidelim? Hadi gidelim anneciğim.
Evet.
Arkadaşlar Elif Sinem sevinçten ağlıyor. Şu an kapısının önündeyiz. Abdü buradan bilmiyoruz ama Hüseyin abisine ulaştık. Şimdi Hüseyin abisi Elif Sinem için buraya gelecek. <laughs> Elif Sinem beni de ağlattın annem ya. Kurban olurum ben sana. Arkadaşlar çok az kaldı. Abdü'ye bir not bırakırız görmesek bile.
Sadece onu izliyor.
Hüseyin'le tanışırız.
Yani yapacağız ne kadar ya başka sevdiklerini Kayseri'ye geliyorsa bize geliyor.
Hüseyin de Abdü'nün küçük kardeşi. Onun da kanalı var değil mi? Katanat diye değil mi? Kanalı var Elif Sinem.
Ama işte bu da buraya dedi, işim mecbur Antalya'ya geldi, bir daha götüreceğim dedi.
Hadi bakalım, gel bakalım geliyor mu? Aa, görünürde kimse yok şu an, heyecanla bekliyoruz.
Ya vallahi işte ne diyeyim.
Anneciğim hadi yüzün gülsün, niye ağlıyorsun?
Ay, gülüyorum ben içimden.
Arkadaşlar Hüseyin telefonu açınca Elif Sinem sevinçten ağladı. Hadi inşallah bakalım. Sinem iyi misin? Arkadaşlar Elif Sinem ağladı, üzüldü biraz. Kendisini bulamadık biz Deli Mine'nin. Ki önemli olan neydi? Abdü abisini görmekti Elif Sinem'in. Anneciğim yüzün gülsün ya. Niye üzülüp ağlıyorsun ki? Yokmuş burada. Bir dahaki sefere inşallah olmaz mı? Yokmuş burada maalesef. Video çekmeye gitmiş Afrika'ya. Zaten demiştim ben, Afrika'ya video çekmeye gitmişti. Burada mı değil mi emin değiliz demiştim değil mi? Tamam, Elif Sinem çok üzgün şu an arkadaşlar. Kapanışı ben yapıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Elif bir tane el salla anne.